Evet, yemeğim yok tabii ki, sizlerle birlikte e, Airfryer'de kanat yapacağız ve bir de güzel e, göstereceğim o makarnayı da. Dünden de biraz yemeklerim var, onlarla bugünü idare edeceğiz. Şimdi güzel Airfryer'de kanat yapalım. Şöyle soslarımın hepsini koydum. İlk başta güzelce tuzluyoruz. Sonra arkasından tabii ki zerdeçalımızı döküyoruz. E, mutlaka onun üstüne karabiber daha etkili olsun diye. Arkasından tabii ki kırmızı toz biberi döküyoruz. Çok güzel oluyor Airfryer'de. Hepinizi tavsiye ediyorum. Ve tabii ki tavuk çeşnisi olmadan olmaz. Onu da döküyorum güzelce. Şimdi güzel bir karıştıralım ilk başta. Şimdi güzelce bu baharatları yediriyorum. Tabii ki en üzerine de ne yapacağız? Şöyle tabii ki şu bunu çok beğeniyorum. Kum telim bu. Mutlaka siz de evinizde bulundurun. Özellikle airfryer için çok iyi oluyor. Şöyle yağlıyorum. Ve tekrar karıştırıyoruz güzelce. Baharatları bu kadar arkadaşlar. Siz daha da fazlalaştırabilirsiniz. Hem bir de tabii ki ne eksikti? Tabii ki biberiye ve kekik. Şöyle bunu da döküyoruz. Bu daha da güzel lezzet veriyor. Ve bir de tabii ki bundan da çok memnunum. Bunu da BİM'den almıştım. Tabii ki bir de kuru biberiye. Şimdi ise bu soslamış olduğumuz güzel kanatları şöyle airfryer'de mutlaka kağıt kullanıyorum ben. Hepsini dizip pişireceğiz. otuz dakikada pişiyor ve misler gibi afiyetle yiyorsunuz. Ben çok seviyorum. Ve böyle bu şekilde baharatlarıyla da çıtır çıtır oluyor. Evet, bunu da koyalım. Hepsini sığdıracağım. Ve hazır. Ve şimdi güzelce kapatıyorum. Pişirmeye hazır. Ve tabii ki airfryer'de kanatlarım pişiyor. Ve onun yanında da şu makarnayı biz çok seviyoruz. Sebzeli olanı ve özellikle filiz olanı. Şöyle tencereye tereyağımı koydum. Tabii ki e, geçen yazdan yapmış olduğum hala domateslerimi de kullanıyorum. Ve güzel bir domatesli makarna yapacağız. Tabii ki neyle? Filiz sebzeliyle.